Ben kaçabilirim aksesuarla zaten de. Siz... Ben Dynamite'a gidiyorum.
Ya mesafe korursak bir şey yapamaz.
Hallederiz. Kime destek olayım ben bilemedim. Arada kaldım öyle.
Bende lag var ya.
Bir şey olmaz, oynarsın sen. Genç adamsın sen, oynarsın. Öldü.
Aa, atlıyor adam. Nice.
Güzel. Tamam aldım onu, devam et.
Nice.
Işından kes onu ya.
Yo. Kendisi geliyor zaten.
Helal lan sana. Hep sana oynuyorlar, ben oraya destek olayım ya.
Nice.
<laughs> Lan ışınlanmadın ışınlanmadın, o ne? Neye yaradı o ışınlandı?
Ya olmadı.
Bak.
Aldık öbür tarafı.
Edgar gelmedi Allah'tan. Ben alayım burayı. Ne kardeşime bak, kaçtım şu an.
Aa, nasıl dondurdu beni ya. Bu da bana ulti basıyor. Lan nasıl oyuncu ya.
Güzel aldık ya.
Nice. Güzel güzel.
Helal.
Zaten 8 seviye Gale almasından belliydi.
<laughs> Ya biraz şey oluyor.
Bunlar da
Karakterleri iyi olmayan veyahut da 3'e 3 oynamayan kişiler. Oğlum oyun başlamadı benim.
başladı.
Ya. Hadi lan başlat.
Çık gir çık gir. Çık gir.
Hah geldim. Lag sembolü var şu an. Ya bu bana atladı. Ya o vuramıyorum ki, bu ne? Ben kapatıp açmam lazım bu arada net. Düzeltecek yoksa bu.
Hadi alıyoruz biz zaten ya hadi.
Abi nasıl bir server var bu oyunda? Ben anlamıyorum ki ya. Çok saçma abi. Ha bak şu an oyun akıyor abi. Neden yani? Niye? Neden akıyor? Az önce niye server lag yedi şey oldu? Çok saçma.
Aa,
El giderse bundan gitti şu an. 40'a 20. Soğudum, elden soğudum şu an ya. Yürü git öl lan.
Ben sağa gidiyorum.
O buraya gelecek yalnız, sen şey yaptın da öyle.
Kim gelecek?
Gale. Kim gelecek anasını satayım?
Işınlanabilirim.
Keşke ilkini de alsaydık be. Neyse ki Baba Pro olduğu için sıkıntı yaşamıyor.
Aa, olmadı. <laughs> Geliyorum geliyorum. Edgar ne tarafa gelir acaba?
Gale nerede? Ha orada. Edgar geliyor, atlayabilir. Atladı bile. Tamam aldınız ya.
Ama
alırız ya.
aldık solu.
Aldınız aldınız. Aynen aynen.
Biz kadroyu güzel kurduk bence ya.
Güzel aynen. Öbür tarafı alamıyor. Alamıyor. Nice.
Edgar atlayabilir buraya. Burada da dur da ha.
Yok yok. Aldık aldık.
Helal.
Ve aha.
Hep bir tahta geliyor ya.
<laughs> Ama elmas 3 ya adam.
Bir tanesi düşük ya.
Elmas 3 ile niye girersin ki?
Elmas 3 var, 1 var. Tahta 2 var.
Bir de elmas 3 olan 8 seviye miydi?
Bakalım.
Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çok iyi ya. Adam elmas 3'te 8 seviye oluyor ya.
Kendisi kendisini satıyor ya.
Yani harbi kendisi satıyor yani aldığı karakterle. Aa, Sprout almış lan.
Yani saldılar zaten. Keyfini çıkarıyorlar.
Bu ne oğlum? 7. Adam hata bıraktı, oradan bana vurdu. Nice ulan Alex. Bekle lan Alex. Al seni otoyum da kesiyorum Alex'in. Ya zaten ulti almadan bir şey olmayacak. Ay yine güzel kırmışsın orayı.
Hadi hadi. Amber var. Donduracak mısın?
Ya lan. Önümde duvar attı lan adam. Can verecektim taretime.
Ne yapıyorsun ya, AFK kalıyor.
Sen sor diye.
Sordum, cevap ne?
Aa, sen sor diye işte cevabı oğlum. Sen sor diye yaptım yani, anladın mı?
Yapma o zaman.
<laughs> Ölmüyor ya. Red, namussuz karakter ölmüyor ya. Duvar da attı. Tipe bak. Vur anasını satayım. Ne olacak? Vur. Colette var ortada.
Ay Amber ne ya, ortada değil. Bizim şey de o. Ama ölecek.
Colette nerede o?
Amber da gitti.
Ay anasını satayım. Sal beni artık. Al anasını, ben de vuruyorum lan. Ben de vuruyorum lan. Ya sırf zehre girmişsin, yemin ediyorum. Yürü git şuradan ya. Vallahi yürü git ya.
<laughs> Ay Amber da gitti.
Evet, taret GG yaptı kuleyi bu arada.
Nice.
Geçmiş olsun arkadaşlar. <laughs> %45'lik kule yok oldu gitti şu an.
Adamlar kanser ya.
Tek tarete.
Sabahtan beri vuruyorum. Tek taret ediyor.
Gerçi yok lan, 25'miş şu an yayından baktım, sen düşürmüş.
Orada Sprout oluyor ama Amber gidiyor.
Bot var sadece, aynen.
Aa.
Evet.
Bu beni alacak mı? Ha, aksesuar var doğru. Ama Rezacığım tabii ki kurtarıyor beni.
Ha, bu Sprout şey yapıyor, deniyor öylesine. Kırarım ki senin burayı.
Bir hit daha. Oh be. Vur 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 vur. Ben bir can alayım.
Hay senin Sprout'una da duvarına da ya. Of. Kanser adam bir şey de yapamıyor.
Kutuya atsam adamlara sekse. Ha. Ha. Şimdi güzel aldık ya. Kadro saçma abi zaten. Boşa uğraşıyorlar ya. Lan bir tane vurmamışsınız ki kardeş. Salın gitsin işte.
Sallıyorlar. Sprout salmıyor ama.
Abi şunu bir atayım. Ben bitirdim hocam. Ha, aynen aynen.
Aferin sana.
Ya çok çok iyi duvar aynen.
<laughs> Güzel.
Kutunun içine duvar attı adam.
Nasıl kırıldı o duvar?
Aa,
Kutuya attı ki direkt.
çok az ver.
Saçma bir şey oldu yani. Burada şaka maka cidden ben bu map ne zaman geldiyse hep ben aldım ve hiçbirini kaybetmedim.
Sen ortaya git, ben sola geçiyorum.
Cidden hiçbirini kaybetmedim. Biraz boş olsun diye söyledim de şeyi. Reza sat diye. Bu gerçek yani.
Senin Luna şeyi.
Bir dakika ben şu adamı şuradan tutayım. Ne geliyorsun lan ha? Kardeş çok güzel fake veriyorsun ya. Yaşama öl. Ultiyi vermeyin Lou'ya dikkat. Kaydırmasın ayağını. Verme ultiyi. Bana nasıl vurdu lan orada? Allah Allah.
Kaç kaç.
Ben öldüm. Ya bir hit ya. Öyle artık lan. Ha?
Can vermeyene vursam keşke ya.
Son robot mu bu? Yo. Ben yandım. Uy son anda. 4-2 mi? 4-2 çok iyi. Kanka sen bir gitsene ben bir... Git artık oğlum robot savunuyor. Manyak herif lan. Manyak çocuk. Ben şuralara kapan kurayım da. Aa öldü.
Hadi. Hadi hadi. Alamazlar.
Aldık ya ben. Onlara sekiyor. Bana sekiyor öldü. <laughs> Ha gerçi senin şey ölmüş. An buradan çıktı.
Bu da öldü.
Eyvallah eyvallah. Aldık aldık böyle. İmkansız. O da öldü.
<laughs> Otoyu gördünüz mü arkadaşlar? Öldüm mü ben? Ben öldüm. Neyse bitti zaten.
Evet. Suç atın bakalım. Yunus abi.
Robot geldiği zaman ne taraftan geliyor? Soldan mı geliyordu?
Soldan geliyordu ama değişebilir o.
Nice. Hadi be. Neyse güzel. Kurdum ayı tuzağını.
Aha. Nice.
Vur onu. Süper. Şuraya bir tane daha kurayım ben.
Reza yüzünden kaybediyoruz zaten.
Ben bunu keserim ki.
Ama ultisi var ya.
Sağ.
Lu senin ben.
Robotu canlayabiliyor mu lan? Oğlum robota ne oldu ya?
Yok.
Abi çık çık öleceksin.
Neyse ben 3 hit attım arkadaşlar.
İkisi de solda.
Sıkıntı yok.
İkisi de solda.
Öldün mü sen, geçmiş olsun.
İki tane var. Alırız bunu da. Ben solu da aldım.
Amber çok heyecanlısın be kardeşim ha. Çok heyecanlısın galiba. Öl bakalım sen mi? Bu kadar heyecan sana fazla.
Nice. 1-1, 2-1 olacak.
Sakın ulti vermeyin de şeye.
Aynen.
Lu'ya.
Bizim üçüncüyü almamız lazım. Lou'yu boş ver. Aa, almış zaten ya.
Lu dibine. Ben vuruyorum ki buradan. Tamam 3 hit attım ben yine. Aga be. Amber var ya, kanser olmadıysa bir şey bilmiyorum ya. Öyle bir kanser ettim ki onu ben benle. Hayattan soğudu yani eminim. Hala oynuyorlar bu arada. Sevdim ben bu işi. 10'da 10.
<laughs> Showdown oynuyorlar ya. Ölene kadar.
Tıt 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 tıt.
Evet. Evinize gidin beyler. Sizin yeriniz çöplük.
Ayda. Ayda. Ne diyorsun adamlara ya?
İlk maç bizi yenen adamlar.